Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta. Ve bitirmem için son maç kaldı şu görevlerin. Başlayalım. Arkadaşım kod seçecek. Öyle kasacağız işte. Benim hedefim şu an 30.000 kupa olmak. 28.000 kupayım. Karşıya iyi rakipler geldi. Biz çok iyi oynayamıyoruz söyleyelim. Yani iyi oynuyoruz da o kadar da değil. Yani izlerken falan çok kötü oynayın bot falan demeyin, üzülürüz. Şunu da bir kesemedim ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yeni kurdum bu kanalı. Öbür Shadow XX kanalım da var. 175 abonelim. Ona abone olursanız çok sevinirim. Kulübümüzde katılmayı unutmayın. Yani katılabilirsiniz istiyorsanız. Videosunu da çektim ben. Hesaplaşma kaldık. Yükleri fazla. Biz çok yük toplayamadık. Kaybedeceğiz burada. Net. İyi maçtı. 16 olduk ve görevler tamamlandı. Evet, 100 kredi ve 100 şey. İyi böyle. Arkadaşlar söylediğim gibi öbür kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Kulübümüz çok iyi değil. Yani iyi yeni kurduk zaten. Yanımdaki arkadaşım var. Bir de ben varım. Bir de benim öbür hesabım var. Bir saklanalım mı ya? Saklansak mı? Ben niye az önce Chester'a saldırdım? Tamam, doğdum. Saklanalım ya.
Tamam, 5 kaldı. Aha, geliyor. Tamam, çok iyi kestik. Hiçbir takım ölmemiş ya. 5 kalan takım. Yani kaybedersek eksi yiyeceğiz. Allah! O sen oraya nasıl saklandın ya? Tamam, çok iyi, arkadaşımla iyi oynadık. Oh, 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 oh. 200 canım kaldı. İnşallah ikinci oluruz ya. İkinci ya da birinci oluruz inşallah. Net kaybettik. Tamam, kaybettik. İyiydik ya. İkinci iyidir, ikincilik. Evet, 7 kupa. Ve 28.300 kupa. Kalsın. Arkadaşlar video çok uzun olmayacak. Zaten bu kanalımda ikinci videom. Shorts videosu çok atmayacağım. Hep artık Brawl Stars'la ilgili. Bir kere bir Sonic Shorts'u attım. O da bir kerelikti. Arkadaşlar ben saklanacağım. Artık inşallah her gün video atacağım. Çok kötü oynadım.
Aa, öldüm de öldüm. Bu ne ya? Adamın 8 yükü varmış. Görmemişim. Bir de ben hemen ortaya daldım. Bakalım. Ne olur ne olmaz ya. Aksesuarımı bastım. Orada şeyin yuvarlak şeyi. Aksesuar basınca tam şey oluyor. Biz orada nasıl gördüler? 4 kupa aldık. Bakalım neler var. Onu seçsin. Ben de seçsem. Evet. İnşallah kazanırız. Biraz kupalar adaletli olmadı ama İnşallah karşıya çok iyi gelmez kişiler. Arkadaşlar birazdan bu videodan sonra anket hazırlayacağım. Videolar 15 dakika mı olsun, 20 dakika mı, yoksa yarım saat falan mı? Yarım saat fazla olur diye 10 dakika mı, 15 dakika mı, 20 dakika mı falan diye. Ya da yorumlara da yazabilirsiniz. Ben saklanacağım ya. Korkuyorum. Ya orada nasıl canım gitti? Altında var. Bu arada size bir taktik söyleyeyim. Bir elmas verince o zarlardan size şeyler geliyor, teklifler geliyor. Tekliflerin hepsini aldıktan sonra size şövalye dagı bedava olarak veriyor. Tabii dagınız varsa. Yoksa gelmiyor dagınız yoksa hediye direkt. Yani kasaya da gitmiyor.
Time to brawl.
Şöyle şurada durayım. Karşıya 3 takım kalmış. Bir tanesi biz olduğumuza göre 2 takım kalmış karşıya. Üçüncü olduk ve bir kupa. Bir bile iyi oynayamadım. Ben buradan şey seçeyim. Düşük kupalı bir karakter seçeyim. Mandy'yi seçeyim.
Try my special candy.
Ben bu hesabımda Mandy'yi çok kasmadım. Öbür hesabımda biraz daha kastım. Bir de seviyesi daha yüksek öbür hesabımda. Bu videoyu arkadaşlar 15 dakika yapacağım. Bu arada arkadaşım da İmparator YTM yazmış ismini. Nedense bilmiyorum. Bir tane YouTuber var. Ondan dolayı. Ama şöyle bir sorun var. YTM'nin YTB yazacağını YTM yazmış. Ya az önce niye o kadar boş konuştum?
Like a jelly bean. Where's Chester when I need him? You're a lifesaver! Sweet and sour, taste my power!
İnşallah her gün video çekebilirim. Her gün video çekmeye çalışacağım. Bazı günler video gelmezse shorts yapacağım. Eğer yapamazsam.
Lollipop drop!
Çok iyi kestik. Hayır, 100 can, 100 canı kaldı. Tamam. Çok güzel. O seni nasıl bir şansla kestiyse. Kaybettik. Aslında kazanabiliriz. Orada ben de olsaydım şey olurdu. İyi olurdu.
Try my special candy.
Bu arada Spike açmama çok az kaldı. Buradan hangisini seçeyim arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şu an Spike açıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşım yeter bu kadar diyor. 3 dakika kaldı yazayım. Kaldı.
Free candy.
Arkadaşlar bu arada çok iyi değilim. Bu kanalımda 3 video. Ay ikinci video. Heyecanlıyım.
One taste is all it takes.
Ortaya geçmeyelim. Sıkıntılı karakterler var ortada. Ama bu sefer yük de toplayamıyoruz. O da sıkıntı oluyor.
Sweet and sour candy.
Oh. Orada arkadaşlar onu görmeseydim yenebiliriz diyeceğim de ne ara iki takım kaldı. Allah. Hep ikinci oluyoruz videoda. 16 kademe bendim.
Try my special candy.
Son bir maç yazalım. Maç. Bakalım ne seçecek arkadaşımız.
Brawn and beauty.
Okey. Son maçtan sonra arkadaşlar gidiyorum. Video abone olup like atmayı unutmayın. Bu maç çok konuşmayacağım arkadaşlar. Sesi kapatacağım.
Where's my candy?
Arkadaşlar İnşallah ikinci oluruz. Yani birinci olmamız zor da. Yani birinci de oluruz inşallah. Arkadaşlar herkes birinci olayım diye dua eder. Ben ikinci olayım diye dua ediyorum.
Time for trouble.
Dynamike oradan kaybettik gibi geldi. Dördüncü olduk. Ama yine kupa alacağız. Dedim, alamadık. 16 kademe oldum. Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.